Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Geliyor. Ali Palabıyık maç yönetmeni, teknik adamlar, maçın hakemleri, güzel görüntülerle Jorge Jesus
Adana Demirspor Fenerbahçe efsane bir maç. Yine Fenerbahçe'nin çok kritik bir maçı.
Yok.
böyle tokalaştı.
Tamam mı devam mı?
Evet,
Kronometresini böyle
Yorum sende, ben
aynen.
kontrol etti ve Fenerbahçeli futbolcular
konuşmayacağım. Ne diyorsun?
Vallahi ben diyorum da şimdi tabelayı okudum orada.
kendi yer alanlarında kenetleniyorlar. Diğer tarafta dua eden futbolcular var.
Adanalılar bir tabela yapmışlar.
Ve futbolcular da dualarını yaptılar ve mücadele birazdan başlayacak.
Sizin diyor hikayeniz biz gelene kadar diyor.
Ben Ali Ferah mikrofondayım.
Bak yazmışlar orada bak.
Maçın heyecanını çalışıyor.
<laughs> Fenerbahçe söylüyor.
Keyifli diğer tarafta Ertaç kalelerinde bekliyorlar.
İçimden geçen iki skor tahmini söyleyeceğim. Biri 2-2.
İki kaleci de hazır, oyuncular hazır, bizler hazırız.
İkinci skor tahminimde 2-1 Fenerbahçe alır diyorum.
İlk düdük, mücadele başlıyor.
Fenerbahçe alır diyorsun.
Mücadeleye Adana
İkinci skor
Ben
Demirspor futbolcuları
tahminim ben.
Banko Adana diyorum.
başladı.
Alamaz. Berabere biter bu maç.
Banko Adana.
Döndü, bir kez daha vurdu.
Skor tahmini söyle baba bir tane.
File şimdi bir anda kalecide kaldı Altay.
Aha, aha koydu, koydu. Allah koyamadı.
İlk dakika, ilk atak
Skor tahmini.
Vallahi skor tahmini yapamam burada.
Adana Demirspor'dan geliyor.
Alsın da 1-0 alsın. Ne alsa alırsa alsın. Allah geliyor, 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 geliyor,
Aa!
Onyekuru hareketlendi.
geliyor, geliyor.
Kez daha şansına girdi.
Geldi, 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 geldi.
Açtı, açtı, açtı.
Onyekuru.
Yapma be Onyekuru ya.
Ayağından açtı.
Çok heyecanlı bir maç olacak.
Fenerbahçe'de Valencia'nın pası Ertaç.
Güzel bir maç olacak. Öyle görünüyor şimdiden. Hata yapan kaybeder bu maçı.
Sahasına doğru çıkarmak istedi. Lincoln Henrique. Valencia içeride. Orta içeriye. Bir kafa. Yandan dışarıya.
Neler kaçıyor be?
Oy!
Vallahi neler kaçıyor ya.
Batshuayi. Rossi. Ferdi sağ kanatta. Rossi kaleye baktı. Rossi. Direğin üzerinden dışarıya.
Fena vur.
Mert Hakan girdi araya.
Vardan dönüyor, bozuluyor.
Mert Hakan kaleye baktı. Mert Hakan gol!
Oy! Hayatının golünü attı Mert Hakan, yemin ediyorum be.
Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Harika bir gol.
Hayatının golü.
Mert Hakan Yandaş.
Kariyerinin golü.
14.
Mümtaz Reis'e selam gönderiyor Mert Hakan Yandaş.
dakika. Nefis bir gol attı. Gitti tribünlere.
Dövmesini gönderdi.
Taraftarını selamlıyor.
Mümtaz Reis sana dedi.
Mert Hakan. Fenerbahçe 1-0 önde. İşte genç Fenerbahçeliler.
Yalnız hakkını ver baba.
İşte Mert Hakan.
Güzel vurdu topu. Bir de ele bakacaklar şimdi vardan.
Farklı farklı açılardan izliyoruz.
Yalnız bu gol iptal olmasın ya.
Vardan, el var orada.
Kaleci Ertaç'ın yapacağı fazla bir şey yok.
Orada el var, var, var.
Yok baba.
Var vallahi var.
Hayır hayır.
Ya sıyırmış bu iyice.
Mükemmel bir gol. Mert
Yok yok baba,
Ya
Hakan.
yok ya.
sıyırmış oğlum, gelmiş. Yukarıdan aşağı gelirken böyle sıyırmış inmiş.
Nefis bir şut. 90 diye tabir edilen köşeye böyle gönderiyor.
Vallahi 90'a gitmiş el bile olsa ben veririm bu golü.
Nefis bir gol.
Bence yok ama.
Ya nereye verirsin? Var şimdi bozarsan olacak.
Ben diyor anne ne diyorsun, dürüstçe.
İşte
He? El yok değil mi?
Dönecek o.
iletişim halinde pozisyona
Bence gol.
O gol dönecek.
bakılıyor.
Sıyırdı. Bak el var.
Ya çarpıyor da.
Bak bak bak. Geldi.
Hayır burada çarpıyor da.
Tamam çarpıyorsa bitmiş oralar. Bozacak.
El verdi.
El ver.
Evet, filelere giden top gol diyene kadar
Ya Cengiz Han bu
Çarpıyor da yani.
elle müdahale Bozuldu.
futbolu biliyorum. Anlatma bana.
Ya tamam babacım.
Ya ben bu futbolu biliyorum.
Ali Palabıyık
Bana öğretmeye kalkma.
Ya çarpıyor da bir şey söyleyeceğim. Ne yapabilir orada?
Ben ne söylüyorsam yapmayacak arkadaş, kollayacak elini.
veya başka bir şey.
Var konuşma hiç.
Yerden sekiyor, vuruyor eline.
Sektikten sonra geliyor. Ben vallahi bilmiyorum, ben vermem. 10 numarada gol.
Ya ne demek vermem ya?
10 numara gol ya.
10 numarada el var.
Filelere giden top gol diye kazanmıyor. İrfan geliyor. Yapıyor ortayı. Kale sahası içine. Kafa vuruşu yandan dışarıya.
Bu maçı alamazsak yandım diyor.
Filenin ara dışarı yaptı.
Amanın yandım diyor Jesus.
Ya.
Son bir müdahale var diyor Ali Palabıyık. Bir köşe vuruşu daha. Köşe vuruşunu kullandı.
Çok tehlikeli onlar ya.
İçeriye doğru. Seken top.
A gol.
Kale sahası içine gol pozisyonu son anda.
Bak dünkü Galatasaray pozisyonuyla aynı.
İtiraz oldu orada, futbolcuların oyun devam etti.
Şans Fenerbahçe'den yana değil. Ayağını uzatsa bravo gol. Penaltı bekleniyor galiba orada,
Futbolcuların itirazları.
Ne penaltısına gidiyorsun manyak.
bir dakika. Oy baba %100.
Hadi oradan yürü.
%100 penaltı.
Ya.
Pozisyon ekranlarınızda.
Batshuayi'ye bak nasıl indirmiş. Aynısını yapmış. Bak bir de ittirmiş. Ndiaye'ye bak satmış maçı. Bak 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 bak.
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Ya bırak attı kendini yere bak.
Ne atması?
Hadi oradan ben yürü. Öyle penaltı mı?
Baba buna da attı diyemezsin be.
O kadar dokunmayla adam mı düşer be? Hadi yürü.
İki takım oyuncuları arasında
Lan bildiğin satmış maçı.
Çam yarması gibi bir 90 boy var herifte.
Verecek şimdi, penaltı verecek.
konuşmalar devam ediyor.
Allah'ın kazması. Hadi oradan be.
Penaltı verecek.
Bok verecek. Hadi yallah. Kalkma.
Baba o pozisyon Galatasaray'a olsaydı var ya
Paslaşarak kullanmayı tercih ettiler. Rossi.
Haydi.
burada kalkmıştın ayağa
Anca gidersin yürü.
İrfan.
televizyona
Çok
Ya öyle
bağırıyordun.
İrfan.
ya böyle dokunmayla adam düşer mi?
İrfan'dan nefes çalımda.
Bir 90 boy var herifte.
Rossi. İrfan yan yana.
Çam yarması gibi herifte.
Rossi yerde kaldı. Ndiaye dokun. Emre yapıyor ortasını. Sert orta içeriye.
Ana elle çarptı.
Demirspor futbolcuların orada itirazları var.
Ay bakacağız şimdi.
Svensson.
Yakın mı uzak mı şimdi bakacağız. Var var var.
Doğru gönderilen top.
El var da bakalım bir daha bakalım. Of of hadi. Penaltı. Penaltı, penaltı.
Şimdi el var da.
Kuyruklu da penaltı. Penaltı, penaltı.
30. dakika.
Penaltı.
Kuyruklu da penaltı. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Ali Palabıyık.
Geliyor, geliyor. Vardan geliyor, penaltı geliyor. Vardan geliyor, penaltı geliyor,
İki takım oyuncuları.
Şimdi Fenerbahçe'nin penaltısını vermeyip buna penaltı çalmak.
penaltı. Hakem kuyruklu penaltı bu bak.
Bak bugün de
Hakem bu penaltının da kuyruğu var.
İzlemeye geliyor.
Oh, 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 oh.
arkadaşlar vallahi kusura bakmayın, kimse kusura bakmasın, bugün de Fenerbahçe'nin hakkı
Penaltı beklentisi oluşmuştu Adana Demirsporlu futbolcularda.
<laughs> Ne yaptın?
yeniyor. Vallahi.
Baba bir tane çakarım ki ağzına çakma.
VAR'dan gelen uyarı sonrasında Ali Palabıyık
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Penaltı kuyruklu.
Bak sen şu anda buradaki o atmosferden göremiyorsun.
Ha, ya Cengiz Han sinirlendirme beni.
Bak ciddi
ceza sahası
Ya
söylüyorum. Bu
içinde.
penaltı.
penaltı, ben bir şey demiyorum.
Allah Allah.
Daha demin Fenerbahçe'ninki de penaltı. Eğer Fenerbahçe o golü atsa bambaşka olacak maç.
Hayır penaltı değil.
Pozisyon ekranlarınızda Ali
Hadi yaptı aptal konuşma be bana.
Ben buna penaltı diyorum bak.
Palabıyık izledi.
Daha deminki de penaltıydı.
Elle oynama var mı yok mu?
Hadi hadi hiç penaltı yok. Ver penaltıyı bakayım çal oraya.
Palabıyık döndü. Oyuna baktı.
Çal oraya bakayım çal penaltıyı göreyim.
Fenerbahçe
Çalacak çalacak.
Beyaz noktayı göster bakayım.
futbolcular arasında VAR'da izledi ve penaltı diyor.
<laughs> Ay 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 ay.
Geliyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim
Sarı
Sarı kartı
ben.
kart.
çıkarıyor.
Bak
Sarı kart yapıştır.
İrfan Can sarı kart görüyor.
üzüldüm. Niye? Öyle güzel bir gol attın. Golü vermediler.
Oh oh. Vermeyecek tabii.
Penaltısını vermediler.
El vardı orada.
Şimdi geldin.
El var orada.
Tamam var bir şey demedim ama şimdi penaltı yani.
Allah Allah. Oh oh.
Penaltı kullanacak Adana Demirspor.
Ben böyle maçlara uyuz oluyorum ya.
Oh oh Adanalım.
Fenerbahçeli olsaydım bak
Belhanda.
Adana'nın yolları taştan. Sen çıkardın beni baştan.
6 kullan. Adana Demirspor takımında Belhanda'nın.
Aman Adanalım canım Adanalım.
Belhanda topu aldı, beyaz noktaya bıraktı.
Ben sana yandım Fenerli delikanlım.
Dakika 30 Fenerbahçeli futbolcuların itirazları.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Fenerbahçeliler şimdi sana küfür etse yeridir.
Ay ay.
VAR'da
Bak ciddi söylüyorum.
Bana ne ya, Adana şarkısı söylüyor manyak.
izledikten sonra burada İrfan Can'ın topa eliyle müdahalede bulunduğunu söyledi.
Allah ben bir şey mi diyorum? Ha?
Çünkü ben Fenerbahçeli olsam aşırı sinirlenirim.
Beyaz noktaya gösterdi penaltı ile birlikte.
Bak şu olanlara da sinirlenirim.
Oha, ne var? Ben bir şey demiyorum.
Sana değil bak şu olanlara da sinirlenirim.
Ben sadece Adana şarkısı söylüyorum. <laughs> Manyağa bak ya.
Altına girmemeleri konusunda uyarıyor.
Ulan Belhanda Galatasaray'dan yediğin lokmaları unutma ha.
Altay ve Belhanda karşı karşıya.
Hakkını ver.
31. dakikada tamamlanmak üzere kaleye geçti Ali Palabıyık Altay'a.
Git geriye, git geriye, git geriye, çizgiye bas bakayım. He, ayağın çizgide olsun.
Belhanda Altay karşı karşıya.
İnşallah kaçırır.
Belhanda geliyor. Belhanda vurdu.
Lambada.
Aa, kaçırdı.
Vaa!
Ne dedim?
Allah cezanı amına koydum.
Ne dedim? Hak etmediler. Çünkü ilk penaltı verilmedi.
Kalesinde
Bunu da hak etmediler. Bu penaltıydı ama.
Abo! Vay Allah'ın kazması vay.
32.
Ya
Ya yürü git lan Allah'ın
dakika.
lambada şişesiz yanmaz mı?
kazması.
Yanlış anlamayın.
Nerede?
Fenerbahçe'yi desteklemiyorum tabii ki de ama. Yani daha deminki penaltısı verilmediği için üzüldüm yani.
Lincoln Henrique.
Harbiden o da penaltıydı.
Serbest Batshuayi ile geliyor Fenerbahçe. Sol kanatta İrfan Can var.
Gol geliyor gol.
Batshuayi süratli. Batshuayi pasını verdi. İrfan Can kontrol etti. İrfan bir çalım kaleye baktı.
Gol.
İrfan vuruyor. Savunma çizgiden çıkardı.
Allah, çizgide çıkarttılar lan.
Rossi kafayı indirdi.
Nasıl maç oluyor ya?
Valencia'dan önce savunma.
Olacak tabii ya.
Ya yemin ediyorum sanki şampiyonluk maçı.
99.
Vallahi
gol şansı.
Tabii canım, beğenirim böyle maçları.
diyorum ya.
Çok hoşuma gidiyor.
Savunma çizgiden çıkarıyor.
Oh oh güzel.
Ya sana söyleyeyim, muhteşem
Fenerbahçe gole yaklaşıyor.
Harika
maç oluyor.
Muhteşem maç.
maç oluyor, harika.
Harika maç.
Evet.
Yani şu...
Adanalı evlatlarım. Kale kurun orada aslan gibi, sakın gol yemeyin ha.
Willian Arao.
Yabana gitti şarkılarım.
Devam edecek.
Oha, 11 dakika mı?
45 artı 11 oynanacak Adana'da. Lincoln Henrique.
O ne ya?
Ya
11 dakika dur.
Valencia.
bana bak. Az verdiniz ulan.
Serbest vuruş.
O hiç 11 olur mu ya? 15-20 dakika daha uzatsaydınız ya.
11 dakika durmadı ki maç.
Allah Allah.
Valencia çaprazda.
Vurdurma, vurdurma.
Valencia döndü.
Yok bir şey, yürü.
Valencia yerde kaldı. Hakeme bakmadı, devam etti.
Öyle alırlar ayağından işte öyle.
Akintola.
Tutarsan topu.
Fenerbahçe bir kez daha penaltı bekliyor.
Attila Szalai teknik Valencia ceza sahasında.
Maksat almış.
Yok orada bir şey yok.
Yerde kaldığı an Valencia'nın. Onyekuru topu aldı. Ferdi hemen arkasında. Onyekuru rakibini sağdan attı.
Ona Ferdi'ye neler yaptı Onyekuru.
Solundan geçmeye çalışıyor.
Allah bir daha geçti.
Willian Arao.
Sarı kart, sarı kart.
Aa.
Şiddetli itiraz Onyekuru'ya sarı kart.
Hayda. Bak şimdi bakın.
Kart görüyor Onyekuru.
Yok baba, hiçbir şey yok orada. Vallahi bu salaklık. Yani topa koşamayacağını anlamış, yetişemeyeceğini anlamış.
Ne bileyim ben oğlum, anlamam.
Ne bileyim, bak bakalım, bak bak. Hiçbir şey yok.
Bak ayağına.
Hayır hayır hayır, hiçbir şey yok. Açmış ayağından topu.
İşte sevgili seyirciler.
Bak neyse sövmeyeceğim şimdi, hadi bir şey demeyeceğim ve aşırı boş bir hareket şu hareket.
Onyekuru'nun itiraz ettiği Ali Palabıyık ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor.
Evet, ilk yarı Adana Demirspor 0, Fenerbahçe 0. Baba yorumun
Nefesleri kesen bir
Ama
ilk yarı nedir?
45 dakika Adana'da.
vallahi güzel, çekişmeli bir maç oldu. Beğendim yani.
Yeni Adana stadında Adana Demirspor 0, Fenerbahçe 0.
Nereye gider bu maç? Yani maç sonu
Vallahi bilemiyorum ama böyle zor
İlk yarının sonucu
kim daha üstün?
gol olacak.
Kim daha üstün?
Ortada maç.
Bence Fenerbahçe bir tık daha üstün.
Yok değil, ortada maç.
penaltıyı kaçıran çizgide iki top çıkardı Rodriguez pozisyonlar var, fırsatlar var iki takımda.
Fenerbahçe'nin o babam orada net gördüğünü sanmıyorum. Batshuayi ve bir tane daha bir oyuncu, ikisi birden düştü.
Gole yaklaştı.
Net penaltısı bence ilk yarı verilmedi.
Pozisyonlar buldu.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
İrfan Akintola üzerine gitti. Salah'ı çalım. Bir çalımda Lincoln'e bir şut
Ay!
Hadi be!
son anda.
Çok iyi çıkarttı.
Hadi be!
Belhanda paslaşarak kullanmayı tercih ettiler. Rodriguez içeriye. Willian Arao uzaklaştırdı Emre. Gelişine vurdu.
Aa gol!
Aa!
Aa gol!
Allah! Ne oldu lan öyle?
Aa! Ya ne ballısınız siz ya?
Mutlak bir gol şansı.
Anne gördün mü?
Top çizginin içine çarptı, adeta dışarıya çıktı.
Ay bala bak bala! Anzer balı akıyor paçalarından.
Ben böyle bir bal görmedim.
Demirspor 1'de kazandı.
İçeri girmiyor da dışarı çıkıyor ha.
Direkten dönen top.
Bak ya.
Baba zaten Fenerli'den çarpmış. Sen de şans diyorsun. Zaten Fenerli'ye çarpmış oraya Olsun.
Ne çok içeri girebilir Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Dokundu.
Ama girse de Adana Demirspor'un şansı olacak.
İrfan. İrfan Can yapıyor ortayı.
Sen de Allah aşkına
Ya
İçeriye Samet kafayla
ya.
bari bana konuşma ya.
indirmek istedi. Arka direkte Valencia.
Fenerbahçeli'ye çarpmış ya.
Ya senin ne bok olduğu belli değil lan, konuşma.
Svensson karşısında Valencia kale sahası içine doğru çıkardı.
Vallahi tepeler içinde ha.
Ya ne alakası var baba ya?
Uyuz eşek.
Akintola.
Ben şimdi burada konuşunca bana şey mi diyecekler?
Hadi oradan. Balın.
Sen Fenerbahçeli mi oldun?
Köşe vuruşu Fenerbahçe.
Ne alakası var ya?
Bana ne? Balından girmiyor oraya.
Instagram'a da yazmışlar. İlk yarı bir paylaşım
Allah
Köşe gönderdi
yaptım.
Allah.
bıraktı İrfan Can.
Yok sen Fenerbahçeli mi? Ya ne alakası var ya?
La bu demek ulan.
Mücadele
Fenerbahçe'ye kadar benim kadar
Ulan
geliyor İrfan Can Eylek
konuşan yoktur.
bana bak.
geride bırakıyor.
Ben olanı söylüyorum.
Bana bak. Bana bak, kartalı bıraktı kanaryaya mı döndü bu yoksa
İrfan Can Kahveci.
Ya ne alakası var baba, gözünü seveyim ya.
dönek? Allah'ın suçu seni.
Kaptı boşluk hareketli İrfan Can yapıyor ortayı içeriye kale sahasına karambol
Hayır, şu konuşmalarından hep Fener'i korudun ya.
Ya tamam, Fenerbahçe'yi korumak için söylemiyorum ki ama.
savunma uzaklaştırıyor.
Ya bana anlama, bal o bal bal.
Tekrar yakaladı topu bir kez daha.
O topun oraya girmemesi bal.
Ben hakkın adaletin yanındayım.
İrfan Semih kafayla karşılıyor.
Hak kimi yenirse vallahi onu tutarım.
Atilla Szalai karşısında Akintola çalımını attı.
Onyekuru koşuyor. Koş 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 yürü. Onyekuru koştu. Koş ulan oraya.
Akintola ceza girdi. Sert şut Altay. İkinci hamle dışarıya attı.
Vay vallahi Altay helal olsun ha.
Ferdi geliyor, yapıyor ortasını penaltı noktasına doğru. Karambol savunma uzaklaştırdı.
Yalnız baba bu nedir ya?
Samet yerde kalmıştı burada.
Şeydeki
Baba bu da penaltı ha.
Ne penaltısı, hadi git havaya kalkıyor adam.
Bak.
Ne penaltısı bundan penaltı.
Baba baksana, bak baba nasıl bastırıyor. Bu da penaltı, yapma gözünü seveyim ya.
Ya hadi ne penaltısı, hadi yürü git.
Ertaç.
Öyle böyle penaltı mı?
Çok enteresan vallahi, ben
Pozisyonda görüntüye geldi
Enteresan tabii ya.
konuşamıyorum
Ertaç.
Sizin futbol bilginiz var, benimki farklı da
arkadaşlar, baskı altındayım.
Samet.
ondan.
Ndiaye'den bir çalım. Ferdi karşısında Ndiaye.
Allah offside yok.
Ay!
Yok orada offside yok.
Atamazsan yazıklar olsun. Onyekuru Allah!
Ya bırak ya, sen kazmasın ya, kazmasın sen ya.
Ya bu Onyekuru bitmiş.
Ya kazmasın sen ya, bırak Allah aşkına ya. Mahsus mu yapıyorsunuz arkadaş ya?
Valencia.
Altay'ı tebrik etmek lazım ama
Fenerbahçe hata. Valencia.
Ya
Şimdi Valencia.
Onyekuru da bitmiş.
geç abi ya.
Yaptı.
Ndiaye ne yaptı ya öyle babama daha demin?
Ndiaye.
İki kişi geçti, pası
Valencia bırakmadı
Geçti
gördün mü?
Ndiaye.
NDA'ya iyi oynuyor ya.
Dakika 76. Hala Arda Güler'i almıyor oyuna.
ne yapıyor bu ya?
Fenerbahçe Zayt pasını verdi içeriye doğru.
Gol.
Valencia karşı
Aa!
Aa bak işte ne diyorum arkadaşlar?
karşıya dışarıya attı. Valencia dışarıya atıyor.
Ne diyorum ben? O zaman bana kızıyorsunuz.
76.
Kazma deyince bu adama.
dakika. Enner Valencia müsait pozisyonda dışarıya attı.
Kritik maçlarda Valencia işte. Sen bu golü kaçırdıktan sonra gol kralı olsan ne olur? 30 tane gol atsan ne olur?
Çok Ndiaye. Ndiaye pasını verdi.
Abi paslara bak Ndiaye'yi.
Gol ya, gol ya!
Valencia Altay.
Ya yapmayın ya siz de Allah aşkınıza ya.
Yine Altay, yine Altay, yine Altay.
Vallahi bugün Fenerbahçe'yi
Böyle bir şey yok ya.
80. dakika.
harbiden Altay kurtardı.
Ya.
Svensson.
Maçın adamı. Maçın adamı diyorum bak, takımı değil.
81. dakika.
Birinci Altay, ikinci Ndiaye.
Aldım diyor.
Üçüncü de Akintola.
Eklendi. Altay çıktı. Svensson kafayla müdahale. İki oyuncu birden yerde.
Ay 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 ay.
Aa penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı, penaltı, penaltı. Of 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 parçalamış.
Penaltı. Penaltı, penaltı.
Hiç tartışmasız penaltı. Yani hiç Türkiye'de hiç kimse bu penaltı değil acaba diyemez, direkt giriyor.
82. dakika. İşte Svensson.
Yani Altay o kadar kurtarışların yaptın.
Oy!
Ne gerek var şimdi o harekete?
Böyle yerde kaldı. Hakem Palabıyık penaltı dedi.
Çıkma. Sanki o gol olacak.
Hiçbir şey gitmeye lüzum yok oraya.
Çıkma, gitmene lüzum yok ya. Kafayla ne yapacak? Oraya indirecek.
82.
Adana'nın yolları taştan,
Yarıda
Bak daha demin de konuştun.
sen çıkardın beni baştan.
Bak.
Aman Adanalım, canım Adanalım.
Dur gol atsın ondan sonra dur.
Ben sana yandım, Fenerli delikanlım.
Şerif Ndiaye.
Bak daha demin de konuştun.
Ondan sonra gol atamadı.
Ay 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 ay.
Bir daha gol atamazsa yalnız.
Anlama bak çakarım diyor.
Ndiaye Altay karşı karşıya.
Şerif Ndiaye geldi. Şerif Ndiaye.
Amanın amanın amanını yandım.
Adana Demirspor 1-0 önde.
Bedavamı sattım, para bidim aldım.
Dakika.
Amanın amanın amanını yandım.
Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 0.
Bedavamı sattım, para bidim aldım. Oh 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 oh.
Şerif Ndiaye.
<laughs> Evlatlarım, aslan evlatlarım. Profesör Jesus yazın.
Ndiaye aynı köşelere gönderiyor Şerif
19.07'ye gönderin. Şampiyonluk cebinize gelsin. <laughs> Ay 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 ay. Vay vay, NDIA'ya bak yavruma bak.
Ndiaye. Sevinci. Taraftar ve futbolcuların.
NDIA'cime bak. Atilla Szalai ne oldu evladım?
Willian Arao sağ kanada pas.
Geldi.
Valencia doldu bölgeyi çaprazda.
Valencia bunu da atamazsan Fenerbahçe sana söver de dedim artık yani.
Karşı karşıya. Valencia gol! Bayrak kalktı.
Aa.
Bayrak kalktı offside.
Offside.
Abdullah Bora Özkan'a
Merak etme.
Offside.
Sövdüler Valencia. Merak etme, ben duydum.
Offside. Bak. Offside.
Baba offside yok ha. Baba offside yok.
Offside.
Baba offside yok.
Pozisyon.
Bir kere de olanı söyle baba.
Kenarda Fenerbahçe
Yemin ederim ben dişimi kıracağım ya.
Bana göre değil.
teknik ekibi gol kararı bekliyor.
Daha demin var diyordum.
Ya bana göre offside değil.
Gol.
Aa, VAR'a gidiyor.
Gol.
Filelere giden top gol değeri kazanıyor
Gol.
Bana göre offside değil.
Valencia.
İlk de offside dedin.
Valencia'nın golü
Sonra
Ya baktım değil yani.
88.
Offside değil.
dakika Fenerbahçe beraberlik golü yakalıyor.
gol abi, gol. Gol yani. Öyle offside olmaz.
10
Valencia sana küfür ettiler demiştim. Geri aldılar herkes. Herkes sana şu anda yanağına bir öpücük kondurmak istiyor.
Lincoln.
Sevgi öpücüğü.
Attila Szalai.
Gerçekten güzel vurdu ama köşeye.
Bir puanı kurtardı.
Samet.
Ama o bir tane pozisyon vardı. Onu atsa ilk de Adana Demir gol atmadan önce farklı olurdu.
89. dakika bitti. Samet pasını ver. Arda'nın pası Ferdi'ye. Ferdi tekrar Arda.
Bu kadar uzatma mı olur ya?
Arda içeriye baktı Arda.
Ayıp be Allah Allah.
Yaptı ortasını. Valencia kafayı vurdu.
Derken Valencia!
Kaleciden dönen top ikinci hamle. Maçı bitirdi.
Ve maç bitti.
Adana'da maçı bitirdi Ali Palabıyık.
Şampiyonluk yolunda bir yarıda Fenerbahçe alıyor.
Jesus
Hadi size güle güle.
Ali Palabıyık'ın yanına.
Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 1. Jorge Jesus şu anda Ali Palabıyık'la tartışıyor.
Adana'da maç bitti. Adana Demirspor 1, Fenerbahçe.
Ya tabii tartışıyor. 20 dakika uzatmışlar.
Jesus'a sarı kart çıktı. Ha?
Yapıştır. Jesus'a da yapıştır kartı.
Ali Palabıyık
Aa yo, çıkartıyordu. Geri soktu tekrar. Aa yo, aa kırmızı kart.
kırmızı kart gösterdi.
Jesus'a kırmızı kart çıkarttı.
Tabii.
Sanırım Jesus'a kırmızı kart çıktı.
Yaşa, yapıştır. Hep Fatih Hoca'ya gösteriyorsunuz o kartları.
Ama o kalabalıkta benim anlayabildiğim kadarıyla
Biraz da şimdi gösterin.
Enteresan. Evet, enteresan maç. Mümtaz Reis. Genel bir dürüstçe bir objektif olmaya çalış lütfen.
Ya ortada maç, ortada maç, ortada maç.
Ortada.
Tabii. Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın Fenerli beni baştan. Aman Adanalım, canım Adanalım, ben sana yandım Fenerli delikanlım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yapıştır kartı.
Jesus'un kırmızı kartlık bir durumu yok. Orayı görmüyor musun diyor. Normal yani.
Aa,
Bunda ne var kırmızı kart?
20 çift taraflı.
Sezonun maçı bence, kabul ediyor musun baba?
Ne? Güzel maç oldu.
Sezonun bence maçı.
İyi seyrettik canım, güzel.
Ya en heyecanlı maç bence.
Zevk aldık tabii.
Yani Galatasaray Fenerbahçe maçı sezonun maçı oydu bence.
Tabii.
İkincisi bu.
Şimdi bu vaziyette Jesus'un pantolonun paçası tutuşmuş.
Onun için yapıyor bunu. Tutuştu. Etek tutuştu etek.
Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ay ay. Hayırlı geceler aslan evlatlarım.
Mümtaz Reis yine keyfi yerinde.
Ay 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 çok hoşuma gitti çok.
Bu sene onlar götürecek gibi bakalım, hadi hayırlısı.
Çok hoşuma gitti çok. İyi geceler.